Merhabalar. Öncelikle bu Giresun'daki sel felaketinde hayatını kaybeden değerli yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz. Ve bu arada bir bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Mutlaka sizler de duydunuz, biliyorsunuz. Bir değerli muhterem muhteşem bu Giresun'daki sel felaketinde herhangi bir sorumluluğun ne kendilerinde, ne bir başkasında, ne bir yetkilide, ne bir siyasetçide, ne bir belediye yetkilisinde olduğunu söyledi. Sadece sorumluluğu, bu önemli sorumluluğu, Giresun'daki sel felaketinin sorumluluğunu toprak ve yağmura verdi. Yani Giresun'daki sel felaketinin sorumlusu net ortaya çıktı. Toprak, yağmur, su, doğa. Ve şimdi bu acı olayın yanında müsaadenizle sizlerle güzel bir haberi paylaşıyoruz. Bir müjde veriyoruz buradan kanalımızda. Bundan böyle hiçbir vatandaşımız elektrik, su, doğalgaz faturası ödemeyecek. Evet, yani sizi temin ediyorum. Ödemeyecek. Ödemiş olanlar da mahkemeye gidip yüce yargımıza başvurup ödedikleri paraları da geri alabilecekler. Evet, bunu bize kim açıklıyor, kim söylüyor? Biraz sonra Kerim Dayı ve yeğeni Yadigar sizlere açıklıyor. Elektrik, su, doğalgaz faturası ödemiyoruz.
Kerim dayı. Kerim dayı.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne dedik ya? Kerim dayı.
Oğlum yeğenim Yadigar bana seslenirken, ünlenirken şu bir garip şekilde konuşuyorsun ya. Benim böyle ismimin baş harfi K'nin başına bir şey koyuyorsun da benim kulağıma garip çalınıyor, yapma ya.
Ben başka türlü söyleyemiyorum. Şivem var.
Ay senin şivene ya, bir dikkat et ya.
Ya kızma, kadasını aldım. Kerim dayı ben.
Ne var, ne oldu ha?
Sana güzel ödenecek yepis yeni faturalar getirdim.
Fatura mı?
Çok güzel.
<laughs> Ne var, ver bakayım şunu.
Fatura. Bakayım ben sana çıkarayım.
Ver bakayım.
Çıkarıp göstereyim hemen.
Ver, ver. Bu ne faturası bu?
Aa, o elektrik faturası Kerim dayı.
<laughs> Geç, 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 bırak. Bu ne?
Aa, su faturası Kerim dayı.
Geç, geç, geç. Bu ne?
Aa, o da şey faturası işte.
Doğalgaz mı?
Aa, evet, doğalgaz faturası Kerim.
Doğalgaz. Bırak ulan bırak. Bundan sonra fatura falan ödemiyoruz ulan. Kurtulduk be. Kurtulduk ulan yeğenim Yadigar, kurtulduk.
Allah Allah.
Tabii çünkü büyük muhterem ne dedi geçen gün, Allah muhafaza, Allah bir daha vermeye, Giresun'daki sel felaketinden dolayı ne dedi? Suçlu, kabahatli, bütün mesuliyet doğanın, yağmurun, suyun dedi. Hiç bizim kabahatimiz, kimsenin kabahati yok. Ben ne diye ödeyeceğim su faturasını? Ulan bu su nereden geliyor? Barajlardan geliyor lan.
He.
Öyle değil mi? Yağmur nasıl oluyor?
Ve yağıyor, barajları dolduruyor. Kabahat kimin? Yağmurun. Gidin yağmurdan alın lan su faturasını.
Bir de bu su gidip de bizim şey Giresun'umuza sel getirdi de bu teröristtir bu su.
Evet. Evet lan.
Buna para mı verelim bir de?
Evet, mesela elektrik. Elektrik nasıl oluyor? Barajlarla oluyor. Öyle değil mi lan? Elektrik bana birdenbire geliyor. Hani baraj olmasa elektrik gelmeyecek ulan. Kabahat neyin? Yağmurun. Ya ulan elektrik parasını gidin bu elektrikten alın. Elektrikten direkt barajdan sorun onun hesabını.
Yine su.
Lan bütün kabahat doğanın. Gidin doğadan, yağmurdan, torpaktan alın benim faturalar. Bu ne? Bu da doğalgaz. Zaten buna fatura artık gelmeyecek, ödenmeyecek.
Müjdeyle geldi bize.
Bitti gitti.
<laughs> O zaman ben de böyle işiz Kerim dayı.
Şimdi iyi oldu lan galiba.